Şimdi kurma kolunu çıkardım. Kurma kolunda bakın. Bir tarafı düz, bir tarafı oyuklu. Oyuklu taraf aşağı gelecek şekilde buraya takabilirsiniz. Taktım. Şarjörü de bir çıkartayım. Aynı şekilde bunu diğer yöne de takabilirsiniz. Takıp çıkartırken yeni olduğu zaman biraz zorlanabilirsiniz haliyle. Taktım. Şimdi artısını eksisini söyleyeyim. Zannımca kendi adıma konuşuyorum. Kuruma kolu biraz daha iri olsaydı bunu çözer miydi bilmiyorum. İlerleyen süreçte bunu kendim tasarlayıp denemek istiyorum. Öyle bir şansım olursa yapacağım. Şimdi kuruma kolu burada olursa, şimdi atışı yaptım. Biraz geri çıkar mısın Arda abi? Tam net alalım. Atışı yapmak için kuruma kolunu böyle kurarken şuraya elim çarpabilir. Burayı da ben aksesuar da taşıyabilirim. Aksesuar da takabilirim. O olursa zaten mümkün olmaz. Boş olduğunda da elim çarpabilir. Çektim. Kimisi kuruma kolunu bırakırken salmıyor böyle. İleri götürüyor, o zaman çarpıyor bakın. Burada böyle bir durum söz konusu. O konuda uyarmış olalım. Buraya taktığınızda alışılagelmiş gibi daha iyi olur ama şekil olsun derseniz buraya takmalısınız. Taktığınızda da dediğim gibi bakın, geriye getirdikten sonra salın. O zaten kendi gidecek. Geri götürmeye çalışmayın. Parmağınıza zarar verebilirsiniz. Şimdi ben dominant tarafım, dominant elim sağ olduğu için bunu buraya bir takıyorum diğer yöne. Taktım. O yüzden şöyle bir döneyim. Düşmeden. Bakın. Bu şekilde de rahat kullanabilirim. Normalde böyle yapıyoruz ya her tüfekte. Buradan da yapabiliriz, buradan da yapabiliriz. Ama böyle biraz da sanki daha iyi olacak gibi. Taktım. Şarjörü değiştirdim. Taktım. Solaklar da bu yönden yapabilir.